Arkadaşlar hepinize selam olsun. Bugün Salih'le gittik.
Temizleyelim buraları.
İki tane simentel düve aldık. Gördüğünüz gibi. Şimdiden Salih'e hayırlı olsun diyoruz. Salih bu yadın oğlum. Salih çok sevinçli arkadaşlar bugün. Ee,
İki de koyun aldı Salih.
geçen de de iki tane de koyun aldı. Tanıdıktan aldık. Yabancı değil. Bizim Naci'nin eniştesinden aldık, Çetme'den. Sağ olsunlar bize yardımcı oldular. İki tane simentel. Çünkü en güzel ırk arkadaşlar. Hayvan ırkında en çok e, tutulan bunlar. Bunların yanına <laughs> bunları besleriz Salih Yonca ile.
Salih gideceğim bunları. Koyunlarından tut la. On koyun, iki de buzağı yeter sana.
Arkadaşlar ha, yedi sekiz tane koyunumuz var. Öbürkü koyunları çiftlik tarafına bir yere sattık. Zaten otuz tane falan var toplam. Rahmetli babamın sevdiği koyunları da onları bıraktık tabi, onları satmıyoruz. Onlar bizim yanımızda. Yadigar.
Bağırıyorlar, çıkar Salih.
İçeride bağırıyorlar. Salih birazdan onları da salıvereceğim arkadaşlar. Nasip olursa bunların yanına bir tane de sağılır inek aldığımız zaman çok sevimli. Ben bunları çok sevdim. Canım ısındı. Gel kızım gel. Bunların daha isimlerini koymadık. Salih de gördü arkadaşlar. Arkadaş resimlerini atmışmış işte. Halil arkadaşımız.
Fatıma diyelim, senin adını koyacağım ben diye.
Ha.
Biri Fatıma, biri de Suna.
<laughs>
<laughs> İkinizin adını koydum diyeceğim onlara.
Gördük işte resimlerini Salih'e gösterdim ben de. Salih dedim bak burada düve resimleri var. Baktı. Beğendi, gidelim hemen dedi. İşte Salih ile Çetme'ye gittik. Orada düveleri aldık. Sağ olsun yardımcı oldular bize de. Yabancı değil zaten arkadaşlar. Tanıdık.
İşte ne edelim? Bir şeylerle mutlu olmaya çalışıyoruz. Ne edelim?
Yani.
Hayat bir şekilde devam ediyor.
Çünkü köyde yaşayınca tavuğunuz da olacak, hayvanınız da olacak, köpeğiniz de olacak, kediniz de olacak. Yani bir şekilde olacak. E, koyunlarına şimdi her gün her gün gidince başka işlerinize bakamıyorsunuz. Mesela bizim kendi tarlada işlerimiz oluyor, gidemiyoruz. E, fazla da büyük bir getirisi yoktu zaten koyunların bize yani. Hem rahmetli babam onlarla vakit geçiriyordu. Hem yine sevdiği koyunlar burada duruyorlar tabii onlar bizimle. Hem de dedik bunların buzağı ırkı da güzel oluyor simentel hayvanların.
Bir on kilo yonca daha alalım da.
Ne lan?
on kilo yonca daha alalım da o kalan yere ekelim.
Evet. Arkadaşlar Salih burada gördüğünüz gibi. Gittik beraber. Tabii her zamanki gibi takım elbisesi yine üstündeydi demin.
Salih.
O zaman çekim yapamadım. Arabadan hayvanları falan indirdiğimiz için.
Soyundu bir dakikada giyin ye.
Yani hemen üstünü değiştirmiş. Beğendin mi Salih düveleri? He?
Bakıyor şimdi, inceliyor.
Bakıyor şimdi, inceliyor arkadaşlar. Maşallah düvelerimiz sevimli arkadaşlar. İnsanın hani bir şey alırken canı ısınacak. Benim canım çok ısındı bunlara.
Ne diyelim? Eh güle güle bak oğlum, ne diyeyim.
Ha. Bunlar yalan konuşmayayım, daha işte bir yaşına girecekler yani. Daha küçük bunlar.
Taze.
Taze bunlar. Çocuk bunlar da yani. Bunlar da küçük çocuk. Bunların yanında şimdi korkuyorlar ha. Bunları salsan.
Dayım da herhalde yine kalmış. Bugün orada bir gördüm.
Dayım mı? Hele. Dayım geçen dine aldıydı.
Hı.
Emzirmemişim, bir şey olmuş. Geri bıraktılar. Sonra tekrar yine demek ki.
Herhalde Zehra'nın yedeğini gördüm ya.
Ha.
Öyle.
Biz de bakalım arkadaşlar, nasip olursa artık bunları yoncayla besleriz.
Artık şuraların odunun tahtasını şuraya çakalım güzelce.
Ee, buraya ne şey yaparız zaten arkadaşlar, burayı yaptık.
Aç.
Üstüne de sacını çevirdiğimiz zaman içinde durağla yani açık besi gibi burada rahatça durağla.
Hı.
Kızlarımız.
Kapısını güzelce yapalım şurayı. Tahtamız var.
Bizim yeğenle gelince bunları severle Fatıma gel. Kastamonu'dan gelince bunları severle. Çünkü bunlara ben boncukla alacağım.
Fatıma'ya ara senin adın koydum de.
Sevimli yani maşallah. Allah'ım İnşallah güzel bir ileride inek olurlar.
Baban da hiç en güzel ineği alırdı eskiden.
Rahmetli babam da arkadaşlar bizim daha eskiden ineklerimiz, süt ineğimiz vardı bizim üç tane, hoş değil.
Hiç köyde olmayan ineğe götürürdü.
Ama çok çok sütü çıkardı.
Beş tane.
Çok, ben küçükken işte onları hatırlıyorum. Bir tanesini dayıma verdiydik, karineye sattıydık. Onun ırkından.
Hepsi daha onun sülalesi bak.
Evet. Kaç tane olmuş.
yirmi sene o geçmiş hala onun sülalesi.
Evet. Rahmetli babam da en güzelinden aldı pazardan.
En iyi inek alırdı. Hiç kötü bir şey almazdı.
Oğlum kötü şeye para vermeyin derdi. Kötü şeye para vermeyin derdi. Koyunun da öyleydi. Babamın koyunu da yani hayvanı kesinlikle kötü şeye para vermezdi yani.
Hayırlısı oğlum. Güle güle inşallah inek olur da.
Evet, evet.
Hayır hayırlısı.
Hem arkadaşlar biraz kafamız dağılsın dedik.
Nasıl?
Salih de çok istedi bunları. Gördü resimlerini, beğendi. Salih'in küçük civcivleri var öbür tarafta. Onlar da
İşte bir şeylerinden işte mutlu olmaya çalışıyoruz.
yani. Salih koyunları salıverse açıv oğlum.
Bulunmuyor ya. Koyunları sal Salih gari hadi.
Gelsin koyunlarımız. İçeriden bağırıyorlar.
Nereye götürsün onlar?
Gel kızım Aslı. Gel. Gel. Gel kızım gel. Gelin kızım gelin. Koyunlarımız da burada arkadaşlar. Onlar babamın Aslı. Gel kızım gel. Kapı örtüldü Salih. Aslı. Aslı burada. Gel kızım gel.
Bunları ağla koymalı. Yukarı koymalı bunları.
Gel kızım gel. Gelin kızım gelin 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 gelin.
Salih aldığın koyunlar kırmızı.
Koyunlarımız duruyor arkadaşlar. Salih geçen de tutturmuş iki tane koyun alacağım. İki tane kırmızı koyun aldı Salih. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Kırmızı kafalı Uğur abiden aldık bunları. Gel. Bunlar bizim yadigarlar.
Nereye gidiyorsun Salih şimdi? Salih öyle geç de senin arkasına gelsin.
Var mı kızım, var mı? Salih arkadaşlar şimdi ikindi ezan okundu, artık hava serinledi.
Bunun ayağının acıması geçmedi ya.
Bunlara yonca veriyoruz. Biraz gezdirip sulayıp gelecek.
Artık Salih bir de inek alınca şey yaparız. Bak bak. Bunlarla beraber hepsini beraber güderiz. Değil mi? Ayrı diye baksa.
O ayrı bir değil Fatih.
Ee?
O ayrı bir değil. Ver be kızım ver.
İyi yine dediğin oldu de buzağları aldık.
Vallahi aklına gelen işliği.
Değil mi ne?
Eğer bak gitti ovaya giden koyun aldı bu.
Merhaba hocam.
Var mı hoca bağladı kamyonu.
Sağ ol hocam, sağ ol. Arkadaşlar Salih koyunları saldı gidiyor. Buyur hocam. Evet hocam, yer yapacağım. Sağ ol hocam, sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol hocam. Havalar da çok sıcak arkadaşlar. Her taraf yandı kurudu. Koyunla Salih'in hacı anne. Onları salıya gidiyor. Yok buzağlar don alıverdim. İşte bugün de böyle arkadaşlar. Nasip olursa biz de artık yavaş yavaş büyükbaşa döneceğiz. Büyükbaş hayvan almaya başlayacağız. Kızım ne ettiniz siz? Geçen de arkadaşlar koyunlarımızın yattığı yerlerin gübrelerini çıkardım dışarı. Sonra da buradan kepçeyle traktörle yükleyip tarlaya götüreceğiz. Salih'in tavukla burada. Bunlara şimdi ben su da götürürüm. Sonra tabi şey yapacağız arkadaşlar. Ee, parazit iğnesi falan var. Onlardan iğnelerin haplarını onları da attırırız. Hayvanlar tertemiz olsun. Ne ettin kızım?
Salih'in kırmızı horozu da burada arkadaşlar. Geçen sene horoz almıştık. İkisi kavga ettiler. Bir tane kesmek zorunda kaldık. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Böyle ara sıra zamanımız oldukça sizlere videolar atmaya çalışacağız. Tabii şu var. yirmi tane koyun, bir tane de koç işte oradan verdik. Allah'ım dedim böyle yayla bir yere nasip olsun bizim koyunlarımız dedim. Kurban oldum Allah. Öyle bir yere gittik arkadaşlar. Taşköprü'nün çiftlik tarafına yayla bir yere gitti böyle. E, alan sahibi de çok iyi bir insan. Eşiyle beraber geldiler. Buradan yükledik koyunlarımızı, gönderdik. İnşallah e, ileriki zamanlarda gidip onları da çekeceğim sizlere. Çok istiyordum. Yani parası pulu hiç önemli değil. Onların rahat etmesi benim için çok önemliydi. Cenab-ı Allah, Allah'ıma şükür olsun, öyle bir yere nasip etti. Çok mutluyum o yönden de. Hayvanlarımız yani eziyet zahmetli bir yere gitmedi. Çok güzel otlu bir yere gitti böyle. Benim de isteğim oydu gerçekten de, hayvanlarımızın rahat etmesiydi. Ha, sevdiğimiz koyunlar yine burada. Bu şekilde hayatımıza devam etmeye çalışacağız yani. Başınızı da ağrıtmayın. Hepinize buradan dünyanın her yerine selam olsun. Sesimin ulaştığı her yere. Yorumlarınız için de ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.